Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanlarının çocukları GUHEM'de yılın en uzun gecesinde muhteşem bir macera yaşadı. Geleceğin gökyüzü kahramanları olan çocuklar yılın en uzun gecesinde gökyüzünde yaşananlara tanıklık etti.
Guhem yani hem Bursa için hem de Türkiye için çok büyük bir değer. Türkiye'deki uzay ve havacılık temalı bir bilim merkezi. Yılın en uzun gecesini de biz burada kendi çalışanlarımız ve çocuklarıyla beraber geçirmek istedik.
Uzay çok eğlenceliymiş. Uçağa bindim. Çok güzel şeyler, oyunlar. Uçan adamların elektriksiz uçtuğunu öğrendim.
Küçüklükten beri biraz daha astronot olmak istiyorum.
Astronot olmak, uçuyorsun. Bence güzel bir meslek.
Çok güzel bir yer. Bence herkes gelmeli, bir denemeli burayı.
Birazcık güneş sistemlerini inceledim. Bence faydalı bir yer.
Güneş sistemini ve gezegenleri öğrendim. Roketleri öğrendim.
Uzay ilgimi çekiyor. Güneş sistemi, gezegenler çok ilgimi çekti. Çok beğendim.